Makalesi buna işaret ediyor. Hı hı. Michael Rubin İran'dan sonra hedefin Türkiye olduğunu söylüyor. Michael Rubin'i bir köşe yazarı falan gibi sakın kimse değerlendirmesin. Tekrar söylüyorum. Bu şahıs Amerikan Savunma Bakanlığı'nın eski direktörüdür. Irak'taki iki bin dört yılında kurulan geçici koalisyon hükümetinin baş danışmanıdır. Bu adam Irak'ın kuzeyindeki Siyonizme yakın destekçi yönetimin danışmanlığını ve aynı zamanda oradaki medyasında köşe yazarlığı yapan bir adamdır ayrıca. Bakın bu Barzani'nin ve, ve Türkiye'de de görev yapmıştır. Orta Doğu'da da görev yapmıştır. Şu anda düşünce kuruluşunda üye olduğu düşünce kuruluşu Amerika resmi görüşünü yansıtır ve kamuoyu oluşturmak için yapılır. Bunun altını çizelim.
Evet.
Şimdi bugüne kadar on beş Temmuz öncesindeki yazıları da vardır. on beş Temmuz'un destekleyicisi ve planlayıcıları arasında yer alır bu adam Michael Rubin. Şimdi diyor ki, bakın çok enteresan. İşte Türk milletinin uyanması gereken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenlerin çok dikkat etmesi gereken, bir köşe yazısı olarak algılamamaları gereken bir konuya değinmemiz lazım bizim burada. Diyor ki Michael Rubin, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı diyor. Daha öncesinde yazının girişinde şöyle söylüyor. İsrail ile İran arasında on yıllardır süregelen uzlaşmaz anlaşmazlıklara dayanan mevcut savaş, şu savaş, İsrail ile Türkiye arasında